Bugün burada Türk Astronomi Derneği Genel Sekreteri Doktor Öğretim Üyesi Sinan Aliş hocamız Mars'taki teknolojilerle ilgili bir seminer verecek. Mars'la ilgili yapılan teknolojilerle ilgili. Ardından da çocuklarımız için atölye çalışmalarımız var. Hem robot atölyesi çalışmalarımız var. Hem amatör teleskop aynası nasıl yapılır bunu anlatacağız. Hem de maketlerle gökyüzünü öğreteceğiz çocuklara. Eğer hava açık olursa da gözlem yapacağız. Şu an Jüpiter ve Satürn gökyüzünde. İnşallah hava açar ve gözlemle birlikte etkinliğimizi çok güzel bir şekilde tamamlayacağız.
Ne konuştum ama Allah'tan maske var.
Hem süreli olarak devam ediyor hem de tek seferlik eğitimlerimiz var.
Falan. Biz de birçok para harcıyoruz TürkSat'ların yörüngeye konması için falan. Şimdi Mars bize en yakın gezegen, o yüzden çok ilgimizi çekiyor. Ama Mars'a gönderilen araçların sayısı çok daha fazla. Alıp gitmesi imkansız çünkü ne kadar çok ağırlık yüklerseniz ulaşıyor. Daha sonra yörüngesine giriyor. Bunun için de birçok araç böyle hedefleri var aynı zamanda. 2010'da ilk insan Mars'a gidecek. Sonra 2020 oldu. Dedikten sonra biz arasak arasak canlının izini bu
Işık kaynağı geliyor. Işık kaynağı geliyor.
Sağ çok özür dilerim. Sağ geliyor. İçi bakır ve altında altın yapan bu tüpler. Bir de Türkiye'de hepsi sağlam bir şekilde gemi Dünyada olsa çok yavaşlayacak. Mars'ta atmosfer var. İnce olduğu için paraşütü
Wow. Anne, senin gezegenin oldu şu an.
Çocuklar, eğer fazla gelirse
Sen basıyorsun. Elif'e bak, Elif'e.